Gol var mı'dan herkese merhaba. Protokol Tribünü'ne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Semih Durası. Semih, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bugün seninle Premier Lig ve La Liga'nın sezonun en iyi 11'lerini oluşturmaya çalışacağız. Öncelikle iki lig senin için nasıl geçti?
Çok keyifliydi. Premier Lig'de bu sezon Unai Emery'nin yaptığı performans, gösterdiği işler, Aston Villa'nın harika performansı, Şampiyonlar Ligi'ne kalması, Everton'ın küme düşecek mi acaba derken yine bir Sean Dyche harikasıyla ligde kalmış olması, puan silinmesine rağmen çok iyiydi. Son haftaya kadar ligin devam etmesi de benim çok beğendiğim bir şeydi. Genellikle City koparıp götürürdü ligi veya Arsenal'la beraber kalırlardı ama Klopp'un vedasının son haftalara kadar taşınıyor olması en azından mutlu etti. La Liga'da ise Michel'in performansı, Girona'nın muhteşem performansı harikaydı.
Hiç beklemiyorduk değil mi?
Hiç beklemiyorduk.
Sürpriz.
<laughs> Yani biraz bir şeyler bekliyordum ben ama bu kadarını beklemiyordum.
<chuckles>
Çünkü City Group olunca illaki diyorsun ki bir farklı sezon performansı görebiliriz ama bu olağanüstüydü.
Ben de kadroları oluşturmaya çalışırken aslında ne kadar kaliteli iki sezonu geride bıraktığımızı fark ettim. Özellikle de Premier Lig'de bazı oyuncular çıtayı bayağı bir yükseğe taşımışlar ki hangi oyuncuyu tercih edeceğim derken şaşırdım gerçekten de. İstersen kurmaya başlayalım 11'lerimizi. Çok da fazla merak <chuckles> Aynen.
Çok zorlandık.
İstersen önce sistemimizi söyleyelim. Hangi dizilişle başlayacağız? Sonra da tercih ettiğimiz oyuncuları sıralarız zaten.
Evet, ben 3-2-4-1 tercih ettim.
Hangi dizilişle? 3-2, üçlü defans sisteminde.
Aynen öyle, onu tercih ettim. Çünkü çok fazla değerli oyuncu var ön tarafta. Bunların bir tanesini yedek bırakmak ya da kadroya almamak üzücü olurdu. Yine de alamadığım isimler oldu. Kaleyle başlarsak Pickford'ı seçtim. Jordan Pickford muhteşem sezon geçirdi. 38 maçın tamamında oynadı. Maçların 3'te 1'inde kalesini gole kapattı. Ve bu kadar çok maç oynuyorsanız beklenti biraz kurtarış başarısının az olmasıdır. Buna rağmen ligin en iyi ikinci kalecisi kurtarış başarısında. Bu çok enteresan. Birinci kim dersek Onana var. Yani bu kadar çok enteresan.
Öyle mi? Manchester United'da. O da çok evet.
Bu kadar kötü sezon geçirmiş algısına rağmen. Algı diyorum çünkü aslında veriler diyor ki öyle bir sezon geçirmedi ama bizim baktığımızda gözümüz yanılmıyorsa eğer kötü bir sezon geçirdi. Buna rağmen birinci olması etkileyici ama ben Pickford'ı aldım kaleye.
Ya Everton özellikle çok kötü bir sezon geçirdi yine ama beterin beteri var. Hani beterin beterinden birazcık korundularsa burada yani kalecilerine dua etmeleri gerekiyor diyebilir miyiz? Ben de çünkü kaleye Pickford'ı hiç teklemeden koydum açıkçası.
Değil mi? Evet.
Şimdi senin üçlü defans sistemin, benimkisi 4-2-3-1. Klasik sistemden vazgeçmedim. Ben hemen kendi defans hattımı sıralayayım. Trippier, Virgil van Dijk, Ruben Dias ve Gvardiol var bende. Senin üçlü defansını merak ettim.
Sol stoperde Gvardiol kullandım. Stoperde Van Dijk kullandım. Sağ stoperde Saliba'yı kullandım. Van Dijk'ı bence yazmazsak olmaz. Sen de kullanmışsın. Çünkü Liverpool bu kadar iyi bir defans gösterdiyse, en azından şampiyonluk yolunda sezon sonuna kadar götürebildiyse yegane sebeplerden bir tanesi Van Dijk oluyor her zaman.
Ortak noktada.
Defans çok değişti ama buna rağmen Van Dijk yine harika bir iş çıkarmayı başardı.
Evet. Liderliği de, oyunu okuma kabiliyeti de harikaydı ki ortak noktada buluşmuşuz zaten bu konuda.
Gvardiol da evet. Hı hı.
Birçok kişi de herhalde Van Dijk'ı koyardı takımına. Ben Ruben Dias'ı yanına koydum hemen çünkü Van Dijk stilinde birisini tercih etmek istedim.
Hı.
Yine hani onun ayarında birisi, gerek soğukkanlı oyun görüşü.
Ben de mutlaka dörtlü kullansam Ruben Dias'ı koyardım oraya. Çünkü Ruben Dias yazmazsak olmaz.
Bu arada ikisi nasıl tandem olurdu acaba Van Dijk ve Ruben Dias?
Çok iyi olurdu. Çok iyi olurdu. İyi tamamlarlardı birbirlerini.
Yani gerçek.
Ya bir de şimdi şey var biliyorsun, son yıllarda artık stoperler sanki orta saha gibi oynuyorlar. Çok önde kalıyorlar. Ruben Dias'la Van Dijk bunu da beraber sergileyebilirlerdi aslında. Çünkü oyun hakimiyetleri çok iyi. Ki ben sol stopere Gvardiol aldım. Çünkü ısı haritası inanılmaz. Yani genellikle tabii ki City'de oynuyorsanız rakip alanda oynarsınız. Ya rakip alanda yerleşirsiniz ve oyunun boyu muhtemelen 30 metre olur. Gvardiol hem sol stoperde oynuyordu hem de ısı haritası rakip ceza sahası etrafında yoğunlaşıyordu. O kadar önde oynayan ve müthiş bir performans gösteren bir oyun ortaya koydu. Özellikle Fulham maçı vardı son dönemlerde. Orada iki gol atmayı başardı. Forest maçında yine maçın oyuncusuydu. Yani Gvardiol'un sanki seviye atladığı bir sezon gibi bir sezon hatırlayacağım bu sezonu.
Gvardiol, Hırvatistan milli takımında da bek yani daha doğrusu üçlü stoperin sonunda oynuyordu.
Evet.
Bu da aslında hani bek olarak görev yaptığında da bir bekten çok daha fazla kademeye girici, daha kesici, aslında ona çok fazla artı sağlıyor.
Kesinlikle öyle.
Ben de sol beke koydum kendisini. Trippier'i tercih ettim sağ bekte. Ben biraz böyle hücuma genişlik kazandıran bekleri severim. Bir yandan da savunmayı da dağıtmayan bir tip. Yani ikisini de aynı anda yürüten bir bek olduğu için.
Tam dengeli bek.
Evet, dengeli yani.
Aynen öyle.
Hani ikisini birlikte yapabildiği için Trippier'in de hakkını yemeyelim dedim. Böyle bir tercihte bulundum. İstersen orta sahalarımıza geçelim. Mac Allister ve Rodri var bende.
Çok doğru tercihler aslında. <laughs> Ben her ne kadar Mac Allister almasam da çok iyi tercih. Çünkü bu sezon Liverpool bu kadar iyi oynadıysa, çünkü sezon başında hatırlayalım, şampiyonluk beklenmiyordu. Karmaşık bir takım vardı. Belirsizlikler hakimdi. Mac Allister bu takımın seviyesini yükselttiğini çok rahat söylüyoruz. Defalarca muhteşem goller de atmaya başardı. Bundan dolayı Mac Allister beklenebilir benden ama ben Rodri ve Rice dedim. Yani Arsenal buraya kadar geldiyse Declan Rice'ın performansı yadsınamaz. Rodri'nin de bitmek bilmeyen bir serisi vardı. 74 maç sonra kaybetti. İnanılmaz bir seriydi. Yani Rodri yokken City'nin performansı çok düştü ve o varken de çok rahat takım öne yerleşebiliyordu. O yüzden Rodri dedim. Ben çok şey inanmıyorum aslında. Bir oyuncuya bağlı kalmanın çok doğru olduğuna inanmıyorum. Bu seviyelerde olmaması gereken bir şey aslında ama Rodri'siz de yapamadı City.
Kevin De Bruyne yok. Kevin De Bruyne'siz de yapamıyordu ama onun yokluğunda sanki Rodri her ne kadar aynı mevkilerde olmasalar bile Kevin De Bruyne ile Guardiola'nın elini güçlendirdi sanki.
Evet. Hı hı.
6 numara haliyle De Bruyne'nin yaptıklarını yapmaya çalıştı. O da çok enteresan bir durumdu gerçekten de.
Evet, yani hem Rodri hem de Foden'ı sanki Kevin De Bruyne yokken siz sorumlu kalacaksınız şeklinde kullandı. Foden'ın bu kadar parlamasındaki etken de Kevin De Bruyne'nin belki de yokluğuydu. Rodri'yle beraber bunu muhteşem sağladılar. O yüzden ben Rodri Rice diyeceğim. Senin orta sahada oldukça güzel gözüküyor.
Evet, Rodri bu arada zaten bir de istikrar abidesi de diyebiliriz kendisine. Aykırı düştüğümüz noktalarda sen Declan Rice'ı tercih ettin. Biraz daha ama hani senin sisteminden de ötürü sen merkezde çok kuvvetli tutmaya çalışmışsın yani.
Evet, artı bir öne attım, defansı boşalttım.
Evet.
Çünkü ya bir de şöyle bir şey var. 3 defans kullanıyorsanız Rodri ve Rice defansı destekler. Dörtlü olur, beşli olur. Onlara her şeyi yükledim, yükleri. O yüzden önü biraz kalabalıklaştırdım.
Bayağı da Declan Rice yüksek miktarla gelmişti Arsenal'a. 122 milyon euro bir bonservis bedeliyle.
Hı hı.
Sence peki hani bu sezonki performansı, fiyat performans açısından bakarsak hak etti diyebilir miyiz? Kuruşu kuruşuna hak etti diyebilir miyiz sence?
Ya biraz sanki uzun vadeli bakmak lazım.
Hı hı.
Elbette muhteşem bir sezon geçirdi. 120 milyonluk değil de sanki 80 milyonluk bir <laughs> performans denebilir. Ama bu oyuncular geldikten sonra takıma 5-6 sene kalıyorlar. Ve uzun vadeli düşünülen oyuncular bunlar. Ya Chelsea'nin avantajı ve yaptığı bir şey var mesela. Her aldığı oyuncudan 5-6 yıllık anlaşmalarla getiriyor. Eğer oyuncu tutmuyorsa büyük problem ama eğer tutuyorsa da süper oluyor. Cole Palmer mesela bunlardan bir tanesi. Tutacak ve süper performans ortaya koyuyor.
O zaman geçelim kanatlarımıza istersen.
Geçelim.
Sende kimler var kanat oyuncularında? Watkins ve Saka var.
Evet.
Palmer'ı da ortaya çektin.
Evet, çok zorlandım. O yüzden öyle bir farklılık yaptım.
Öyle.
Palmer'ı sol içe koydum. Sağ içte Phil Foden'ı kullandım.
Hı hı.
Sağ tarafta Saka, sol tarafta Ollie Watkins kullandım. Ya bu takım çok rahat üretir gibi gözüküyor. Saka'ya bakıyorsunuz bu sezon asist beklentisinde, gol beklentisinde, yaratıcılıkta takıma çok net bir değer katmayı başardı. Cole Palmer zaten bu sezonun en şaşırtan ismi. Ben City'den gittiği zaman bu kadar performans beklemiyordum ondan.
Cole Palmer'dan.
Çünkü evet, City takımı rahatlık takımı, düzen takımı, kaos yok.
Hı hı.
Chelsea tam tersi. Hocanın gelip gittiği, sürekli bir değişim yaşandığı bir takım. Oraya gitmek ve lider olabilmek, bu kadar kısa sürede bunu başarmak muhteşem bir olay bu yaşta.
Hem de bu yaşta. Oyun zekası da çok olgun gerçekten Cole Palmer'ın. Şut kalitesi de üst düzey.
Evet.
Chelsea zaman zaman bazı maçlarda tel tel döküldü, ağır aksak ilerleyen bir maçta Cole Palmer gerçekten de tam anlamıyla bir pansuman görevi gördü.
Liderliğini kanıtladı. Yani defalarca penaltı olduğunda Jackson almaya çalıştı topu ama Palmer ben buradayım dedi ve topu alıp kullandı penaltıları. Yeni sezonda bütün takım onun üstünden kurulacak. Hoca da gönderilmişken yani yeni bir Chelsea izleyeceğiz. Diğer tarafta Ollie Watkins'i koymadan olmadı.
An
Çünkü yaklaşık sanıyorum 32 gol katkısı yaptı.
Tabii. Evet.
Müthiş bir sezon performansı.
Biraz da Emery'nin onu kullanma stili aslında burada belirleyici etkendi. Çünkü hani hatırlıyorum Steven Gerrard döneminde biraz daha kanat forvetti.
Hı hı.
Emery onu biraz daha merkezileştirdi. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Brentford'da da böyle bir kullanım şekli vardı. Emery dokunuşu diyebiliriz biraz Ollie Watkins'e.
Çok net.
Zaten evet yetenekli de bir oyuncu.
Hep skorer bir oyuncuydu ama Emery'nin de gerçekten dokunuşu vardı bence üzerinde.
Ya Gerrard dönemi o kadar kötü geçti ki Aston Villa'da küme düşme potasına kadar gelmişlerdi. 1,5 yılda Emery ile bu kadar iyi bir takıma dönüşmek, Şampiyonlar Ligi'ne gidebilecek düzeye gelmek elbette müthiş bir Emery performansını ortaya kazandırdı. Oyuncu dokunuşları harikaydı. Watkins'ten çok iyi performans almayı başardılar. Sanki ben biraz Jack Grealish'in Aston Villa dönemine benzetiyorum. Elbette alakası iki oyuncu ama o takıma liderlik katan, seviyesini yükselten isim Grealish'ti. Bunu da şu anda Ollie Watkins sağlıyor. O yüzden merakla bekliyorum şampiyonada neler yapacağını.
Kendi hemen ileri uç oyuncularımdan da bahsedeyim bir yandan, onları da unutmayayım. Zaten iki isim ortak, Cole Palmer ve Foden var bende kanatlarda. Ortaya da Ödegaard'ı koydum ama <chuckles> evet.
Hı hı. Ya Foden'ın performansı çok enteresan değil miydi? Yılın oyuncusu seçildi zaten.
Zaten hak etti de gerçekten.
Sezonun harikasıydı. Evet, mesela bu performansın yarısını sergilese şampiyonluk göremeyebilirdik City'den. Bu kadar fark yarattı. Müthiş bir oyun zekası katıyor.
Evet. Phil Foden'ı herhalde bu sezon en çok pozisyon takibiyle hatırlayacağım. Hani onun bu yani oradaki seviyeyi bu kadar yükseğe taşıması kendisini de ayrı bir noktaya getirdi gerçekten de.
İlk dokunuşlar artık imza haline geldi.
Aynen öyle ve hep doğru yerde bitiyor. Hep doğru yerlere de pası veriyor.
Evet, evet.
Bunlar da gerçekten harikaydı Phil Foden adına. Ödegaard sende yok yani.
Çok zorlandım.
<chuckles>
Bundan linç yiyebilirim. Yani nasıl Odegaard olmaz ilk 11'de? Çok doğru söylerler bunu söylerlerse ama çok değerli isimler var.
Ama evet biraz da şey.
Biraz mecbur kaldım buna. Çünkü Rice'ı çıkartamadım oradan. Sanki biraz geriye çekip Rice yerine Odegaard denebilirdi. Ama bu kadroda sistemin işlemesi için biraz iki tane pivota mecburum, Rodri ve Rice'a. O yüzden Odegaard yedekten girecek artık.
Kulübede en azından var Ödegaard.
Evet, maçı çevirebilecek bir isim var.
<chuckles>
Ya işler kötü giderse Rice'ın yerine direkt konabilir.
Ben de şöyle düşündüm kadroyu kurarken, forvet olsam acaba arkamda orada bir yerlerde kimi görmek isterdim, kimin saz arkadaşım olmasını isterdim diye düşünürken kesinlikle herhalde Ödegaard gelsin beni kurtarsın, yardım etsin isterdim ki o zaman hemen forvete geçelim.
Çok güzel düşünce. <laughs> Hı hı.
Gerçekten de bu ikiliyi birlikte seyretsek neler olurdu. Ben Haaland'ı tercih ettim forvet olarak.
Ben de Haaland dedim. Çünkü yani pek şüphemiz de yok bunun açısından. Yine gol kralı oldu ama geçen seneki kadar etkilemedi de. Galiba 36 gol atmıştı geçen sezon ve müthiş bir iş başarmıştı.
Hı hı.
Şampiyonlar Ligi'ni kazanmışlardı. Bu sezon biraz daha sönük bir Haaland gördük.
Sönük dememiz bile aslında ne kadar gol yollarında etkili olduğunu, bu konuda bir canavara dönüştüğünü gösteriyor.
Evet.
Çünkü iki maç gol atamayınca Haaland, acaba nerede bu çocuk diyorsak demek ki Haaland benzersiz bir forvete dönüşmüştür ki en büyük ekürüsü Kevin De Bruyne yoktu bir de.
Yetmiyor bize. Hı hı.
Yani onu da
Çok doğru. Ve bu sezon onun hakkında tek bir şüphem var. Ya şöyle, Haaland varsa her zaman en büyük beklentimiz Ballon d'Or seviyesinde katkı vermesi oluyor. Ama Ballon d'Or alabilecek kadar da performans gösteremiyor. Niye söylüyorum bunu? Finallerde City ile 5 maça çıkmış şu ana kadar. 5 finalin hiçbirinde gol atamadı, etki yapamadı Haaland. Ortadan kayboldu. En son United'da oynadıkları FA Cup finalinde de bunu gördük. O yüzden sanki Haaland bir basamakta atlayacaksa, Ballon d'Or oyuncusu olacaksa daha çok yol kat etmesi gerekiyor.
Ya milli takım da etkili tabii ki bunda biraz da maalesef.
Norveç olması şanssızlık.
Evet, o bir şanssızlık doğduğun, yani kaderindir ilişkisi burada çıkıyor gerçekten.
<laughs> Yine şampiyonada yoklar.
Evet, yoklar. Avrupa Şampiyonası'nda izleyemeyeceğiz Haaland'ı da gerçekten. O zaman bunu bitirdiysek, istersen Premier Lig'e sonlandırdıysak hemen La Liga'ya geçelim.
Bu sefer dörtlü bir anlayış kullandım. 4-3-3. Çünkü burada beklerimiz de var, hücumcularımız da var. Kalede Unai Simon'u kullandım.
İspanya milli takımının da kalecisi ve Atletik Bilbao'nun kalesini koruyor.
Evet.
Ben de gerçekten hani penaltı kurtarışlarıyla hafızamıza kazınmış bir kaleci olarak derim ama ben burada Lunin'ciyim. Lunin'i tercih ediyorum.
Çünkü Lunin varsa Lunin seçilebilir. Muhteşem sezon geçirdi. Yani Courtois yokken acaba denilen bir isimdi Lunin. Başarabilecek mi diye. Daha ben onu Dnipro'da zamanlarında takip etmiştim 4-5 sene önce.
Hı hı.
Ya tam olarak aslında bu takıma adapte olması, zaman içinde büyümesi, kiralık gönderilip geri dönmesi ve artık birinci kaleci olabilecek mi acaba seviyesinden gelmesi çok etkileyici.
Hı hı.
Ama buna rağmen Courtois'ın finalde oynayacağını göreceğiz Şampiyonlar Ligi finalinde. Belli bir seviyeye kadar getirdi Lunin. Bu anlamda çok net ilk 11'e yazılabilir.
Bir de şöyle bir durum var. Bu yüzden Lunin'i tercih ettim ben. Genelde böyle makine gibi işleyen takımlarda aklımıza son gelen isim kaleci oluyor ki haklıyız belki de bunda. Ama özellikle de gerçekten Courtois'ın yokluğunda ben şöyle demedim hiç. Aa, Courtois bunu da çıkarırdı demedim mesela Real Madrid'e.
Evet, aratmadı.
Aratmadı gerçekten. Hani bu yüzden bence hem de işte böyle iyi takımlarda kalecilerin de parlayabileceğini göstermek adına, toplumsal bir yaraya parmak basmak adına Lunin'i ben kadroma yazdım.
Evet. Ben yine kalesini gole kapatma anlamında Simon'u koymak istedim.
Hı hı.
Bu sezon Kral Kupası'nda kazandılar. İyi bir sezon geçirdi. Ama Lunin tabii ki şüphesiz çok iyi bir performans koydu ortaya.
Pekala, burada 4-3-3'cüyüz ikimiz de. Stoper tandemini hemen alayım senden.
Pau Cubarsí ile Rudiger'i kullandım. Ya Cubarsí olması ikimizde de galiba Cubarsí var.
Bende de var Cubarsí.
Evet, izleyen diyebilir Cubarsí o kadar gösterdim performans diye. Belki maçların yarısında oynadı ama müthiş bir performans. 17 yaşında bu kadar yüksekten girmesi çok etkileyiciydi Cubarsi'nin. Gelecek yıllarda da şüphesiz dünyanın en iyi stoperlerinden bir tanesi olacak.
La Masia'nın dünya futboluna armağanlarından bir tanesi olarak görünüyor Cubarsí.
Evet, ya yanına da Rudiger'i koydum. Biraz sanki abilik yapsın, stoperi toparlasın gibi. Bunu çok görüyoruz. Dikkat ettim buna. Mesela Nice takımında Dante var 40 yaşında. Yanında 19'luk oyuncular oynuyor.
Hı hı.
O dengeyi böyle kurmaya çalışıyorlar. Ya sanki Rudiger Cubarsí fena olmaz gibi geldi.
Ben daha büyük bir denge kurmaya çalıştım. Tamamen bir Wonderkid veteran uyumuyla yanına Sergio Ramos'u <laughs> koydum gerçekten.
<laughs> Bu daha mantıklı olur.
Benim fikrime göre daha mantıklı tabii.
Çok hırçın, duvar gibi bir stoper arayışındaydım. Cubarsi ayağı iyi bir stoper.
Evet. Hı hı.
Sergio Ramos'la bir ikisini bir deneyeyim dedim. Ya bir de
Bu sezon çok maçta goller attı Ramos.
Hı hı.
Takımına o reaksiyonu gösterdi.
Bu yaşta bir de bu kesinlikle bir de bu yaşta bu seviyeyi koruması da aslında takdir edilesi.
Hala koyulabilecek bir isim.
Ben özellikle hani Paris Saint-Germain'den sonra La Liga'ya dönebileceğini düşünmüyordum. Bir Arap Ligi'ne gidebilir diye düşünüyordum.
Ben de aynı şekilde.
Ama Sevilla'yla döndü. Bu da hani Sergio Ramos'u bir konuşulması gerektiğini düşündüm açıkçası.
Çok da iyi iş çıkardı.
Beklerimize geçelim istersen.
Hı hı.
Yan Couto ve Miguel Gutierrez'i tercih ettim. Ben Girona'nın, ben de öyle yaptım.
Sen de mi öyle yaptın?
Son anda değiştirdiğim bazı isimler oldu.
Ben de aynısını kullandım. Ya çünkü biraz takım dengesi gibi yapıyoruz ya bu ilk 11'leri. Ya bir tarafta olağanüstü hücumcu Yan Couto var. Müthiş bir performans ortaya koydu. Diğer tarafta Couto ileriye çıktığında defansı dengeleyen, destekleyen Gutierrez var ki Gutierrez'in bu kadar ucuza alınmış olması çok enteresan. Yani Madrid'in kanayan yarasına dönüştü bu.
Evet, ikisi de.
Zaten Hakimi'yi böyle çok ucuza kaybetmişlerdi Dortmund'a. Bu sezonda Gutierrez 4 milyona kaybettiler. Artık 30-40 milyonluk bir Gutierrez'e dönüştü. O yüzden Couto ve Gutierrez'i kullanmak benim de tercihim oldu.
Evet. Tabii o aralarındaki denge, hani birisi çıktığında diğerinin ona ayak uydurması vesaire bunlar çok güzel detaylardı aynı zamanda.
Hı hı.
Girona bugün bu sıradaysa, La Liga'yı 3. sırada bitirdiyse iki beklerinin ne teşekkür etmesi gerektiğini düşünüyorum. İkisinin de rakibe baskısı, birebir mücadelesi, top çalma azmi de harikaydı bu arada gerçekten de. Orta sahalarımıza geçelim. Burada ben de ilkay Gündoğan, Bellingham ve Arda Güler var. Ortak olduğumuz tek bir isim vardır diye düşünüyorum.
Evet.
Herhalde Bellingham.
Bellingham ortak.
Evet.
İstersen sen anlat, sonra ben de kendi <laughs> takımıma geçeyim. Ya ben de Kroos, Isco, Bellingham var. Ama seninkiler de çok kötü tercihler değil.
Yani İlkay Gündoğan'dan başlayarak anlatayım ben hemen.
Fena değil.
Ben özellikle çok iddialı bir cümle olacak bilmiyorum ama Manchester City'deki kaldığı yerden devam ettirdiğine inanıyorum ki hele ki daha düşük kalibrede bir takıma gittiğini de söyleyebiliriz. Görece yanında o kadar daha kaliteli, evet daha kaliteli oyuncular Manchester City'deki kalitede değildi.
İşi çok zordu. Evet. Evet.
Buna rağmen yaratıcılığından da oyun görüşünden de bir şey kaybetmemesi bana, ya elim gitti yani İlkay Gündoğan'a.
Hı hı. İşi çok zordu İlkay'ın çünkü çok sakatlık yaşadı bu sezon Barcelona. Pedri'ler yine sakatlandılar ve o düzen çok bozuldu. Buna rağmen de defalarca maçtan sonra çıkıp bu takımın bunu yapmaması lazım reaksiyonu gösterdi. İlk El Clasico maçını hatırlıyoruz.
Lider bir oyuncu.
Ben buraya maç kaybetmeye gelmedim. El Clasico kaybedemem demişti. Ama sezonu kaybettiler <laughs> yine.
Gerçekten öyle.
Galiba ayrılacak gibi gözüküyor.
Evet, hatta Galatasaray dedikoduları dolanıyor şu sıralar.
Evet. Mutsuz.
Ben bu arada İlkay Gündoğan'ın saha dışında da bu kadar lider bir oyuncunu da bilmiyordum. Manchester City belgeselini seyrettim son zamanlarda. Orada biraz daha soyunma odasına girince aslında gördüm İlkay Gündoğan'ın daha lider kişiliğini. Barcelona'da da devam ettiriyor onu. Diğer ayrı düştüğümüz noktada Arda Güler'di. Ben biraz daha az zamanda çok büyük işler başarmış olan Arda Güler'i tercih ettim. Rekor kırdı yani onun yapabildiklerini yapabilen daha başka bir oyuncu yok ki çok zor zaten.
Evet.
Aldığı süre ile verdiği skor katkısına bakınca muazzam bir oyuncu görüyoruz karşımızda.
Hı hı. Evet. Galiba sadece 370 dakika süre aldı diye hatırlıyorum. Ya bu çok düşük ama gol etkisi, oyuna katkısı olağanüstü bir seviyede Arda Güler'in. O yüzden sezon başında Lamine Yamal mı Arda Güler mi karşılaştırması vardı. Pek çok kişi Lamine Yamal diyordu ve direkt onu seçiyorlardı. Sezon bittiğinde bu tam tersine dönüştü artık. Ballon d'Or alabilecek kaliteye sahip bir isim Arda Güler. Birkaç yıl sonra seviye atladıktan sonra da onun ne kadar özel olduğunu daha iyi göreceğiz.
Kesinlikle.
Şu an hala en başında. Çok genç bir isim. Hala 18-19 yaş seviyesinde.
Evet.
O yüzden merakla bekliyoruz.
Korunmasını bir temenni ediyoruz bu arada.
Evet.
Ayrı düştüğümüz o oyunculardan istersen sen devam et. Sonra Bellingham'ı bol bol överiz zaten.
Evet. <laughs> Ben Toni Kroos'u onurlandırmak istedim.
<chuckles>
Efsane bıraktı çünkü onsuz bir kadro yapmak istemedim.
Bırakıyor. Evet.
Ya şu çok enteresan bir şey. 15-16 yıldır futbolun zirvesinde oynuyorsun ve buna rağmen pas ortalaman %95 seviyesinde.
Evet, görmüştüm onu ve çok şaşırdım gerçekten.
Bu inanılmaz bir şey. Yani bazı sezonlar %90'dan düşmen lazım ama %95 seviyesini sabitleyebilmen çok etkileyici. Benim bir saygı duyduğum diğer nokta şu oldu. Genellikle bu tip oyuncular diyebilirler artık ben seviye düşmeliyim, hayatıma bakmalıyım, büyük paralar kazanmalıyım, Arabistan'a gitmeliyim veya başka şeyler yapmak fikri öne çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama Kroos'ta bu çıkmadı. Tamamen kendisini zirvede bırakmak istedi. Herkesin hatırlayacağı şekilde bırakmak istedi. Ve bu anlamda çok özel bir isimdi Toni Kroos. Yine bu sezonda çok iyi süreler aldı. 34 maçta oynadığını hatırlıyorum. O yüzden çok iyi bir performansı vardı. Isco'yu koydum.
Çok old school gitmişsin sen burada orta sahada.
Evet. <laughs> Sanki 2015 falan bu sene.
Evet, Real Betis'teydi o da bu sezon.
Evet. Muhteşem bir sezon çıkardı. Ya ben Isco'dan bunu beklemiyordum.
Hı hı.
17 maçta maçın oyuncusu seçildi Isco. Yeniden milli takım seviyesinde oynadı. Ama sakatlığından dolayı olmayacak turnuvada. Yani Isco'dan bu performans kimse beklemiyordu.
Kötü bir dönem de geçin. Ya bir ara kulüpsüz kaldığını da hatırlıyorum.
Evet, Madrid sonrasında artık düştü denilen bir isimdi. Bu seviyelerde düşünülen bir isim değildi. Ona rağmen harika bir iş çıkarmayı başardı. Ya ben Isco'yu çok severdim 2014-2015 zamanlarından.
<chuckles>
O zamandan beri hala patlamasını bekliyordum. Yaş ilerlemesine rağmen bu performansı beni çok etkiledi.
Evet. Pekala Bellingham'a geçelim öyleyse. Herhalde bir orta sahadan ne beklersin sorusunun kanlı canlı örneği diyebiliriz kendisine. Jude Bellingham hepsini karşılıyor. Ne istesek yapabilecek bir seviyede.
Evet, sınırı yok gibi. Henüz 20 yaşında çok genç bir isim.
<chuckles>
Ve yapabilecekleri o kadar sınırsız ki. Benim en beğendiğim noktası aslında bu özelliklerin birleşimi, liderliği de olağanüstü.
Oyun zekası, hızı, fiziği.
Oyun zekası, hızı, bir anda patlama yapması, sanki maçta yokmuş gibi hissettirirken bir anda sahneye çıkıp o bitirici vuruşu yapması, top teması muhteşem, oyun zekası harika. Yani tam bir full paket. 16 yaşında Birmingham'dan Dortmund'a giderken forması emekli edilmişti Bellingham'ın ve herkes bununla alay etmişti. 16 yaşında formam emekli edilir demişlerdi ama görüyoruz ki edilmesi gerekiyormuş ve yani inanılmaz bir olgunluğa sahip.
Ben de bu hikayeyi bilmiyordum bu arada, formasının emekli edildiğini.
Dortmund'da <laughs> çok az bilinen bir hikaye. Ben de çok bunu aklıma kazımıştım.
<chuckles>
Yani demek ki inanılmaz bir şey geliyor demiştim. Geldi gerçekten. Ya daha sanki 17-18 yaşlarında Dortmund'da 3. kaptan yapıldı bu oyuncu ve maç sonunda liderlik gösteriyordu. Geçen aylarda Rio Ferdinand'ın sohbetine katıldığında da hepsi şok oldu. Nasıl bu kadar olgunsun dediler.
Evet.
Müthiş bir oyuncu Bellingham.
Peki Dortmund'dan Real Madrid'e geçişinde bir aksayacağını ya da o seviyeyi koruyamayacağını düşündün mü? Çünkü hani biraz daha artık yani daha devlerin arasına karışıyor.
Evet, çok doğru.
Bu bir acaba yaratmış mıydı sende?
Bana da çok net yarattı. Çünkü bu biraz zamanla olabilecek bir şeydir. Real Madrid'e gidip hemen en iyi performans ortaya koymak kolay değildir. Gider gitmez takım yeni bir sisteme geçtiğinden dolayı krize girerek başladı aslında. Vinicius Rodrigo ikilisiyle ileride oynayan bir takım vardı. Benzema sonrasında yeni bir yapı ortaya koyuldu. Ama bundan hiç etkilenmedi Bellingham ve maçların son kısımlarında maç kazandıran oyuncuya dönüştü. Bunu sanıyorum Ekim-Kasım'a kadar ard arda yapmayı başardı. Yani eğer Vinicius'un Şampiyonlar Ligi'ndeki performansı olmasaydı son dönemdeki benim bir numaralı Ballon d'Or adayım Bellingham olurdu.
Aslında kazanma ihtimali de çok yüksek. Real Madrid Şampiyonlar Ligi finalini kazanırsa İngiltere milli takımıyla da Avrupa Şampiyonası'nı, ya İngiltere milli takımı turnuvaların bahtsız takımı ve <chuckles> en azından kesinlikle.
İngiltere etkisiyle de olabilir. Ben direkt onu Southgate'e <laughs> bağlıyorum. Şu an için en azından. Tabii 66'dan beri süren bir şey var ama Southgate bir türlü sonunu getiremiyor.
Evet, öyle bir durum var. Bir de Southgate bence daha iyi kadrolara da şu an bence iyi bir kadroya sahip artık.
Muhteşem bir kadro artık.
Yani hani bununla da bir şey yapamam.
Bahanesi <laughs> kalmadı.
<chuckles> Hiçbir bahanesi kalmadı deyip kanat oyuncularımıza geçelim. Tsygankov ve Vinicius Junior'u tercih ettim ben.
Ben de Iago Aspas ve Vinicius kullandım.
Tsygankov da yine herhalde yine işte Girona'nın bu seviyelerde olmasının en büyük sebeplerinden birisi olarak ben bu Ukraynalı'yı şereflendirelim, onurlandıralım diye düşündüm.
Evet. Hı hı.
Vinicius Junior'u zaten herkes biliyor. Dilersen sen kendi kanat favorilerinden bahset.
Ya, Iago Aspas'ı biraz onurlandırmak istedim. Ya benim kadro sanki onurlandırmak <laughs> üzerine kurulmuş. Toni Kroos'u var, Isco'su var.
Evet.
Ama Aspas da Celta Vigo'da sanıyorum 19 gol katkısı yaptı. Müthiş performans koydu ortaya. Celta Vigo gibi bir takımda hücumda bu kadar etkileyici olabilmek çok büyük başarı.
O yüzden onu koymadan olmaz diye düşündüm. Elbette bir santrfor ama kanat forvet gibi düşündüm. Rakipteyken top ya da top kendine geçtiği zaman biraz forvette yer alan isim olarak düşündüm onu.
Biraz da sanki oyun stili Di Maria'ya da benziyor. Hafif böyle bir andırıyor gibi de düşün.
Çalışkan forvetin tanımı gibi bir oyuncu.
Evet, evet. Gerçekten.
O yüzden onu kullanmak istedim. Solda Vinicius'u kullandım. Vinicius yine takımı şampiyon yapan etkenlerden bir tanesiydi. Ya o yüzden biraz mutluyum. Çünkü Vinicius'un bu seviye atlamasını bekliyorduk. Artık tam olarak bir numara haline geldi takımda.
Evet. Vinicius Junior'ın herhalde birebirde de çok az geçecek oyuncu vardır. Ben de buradaki özelliğinden dolayı da tercih ettim aynı zamanda. Aynı zamanda da hani skorer bir oyuncu zaten. İlerideki oyuncuyu da besleyecek bir oyuncu. İlerideki oyuncudan bahsedelim o zaman. Bu sezon yine bizi çok şaşırttı. Beni şaşırttı en azından Sörloth.
Hı. Sen de Sörloth mu kullandın?
Herhalde ben de Sörloth'u koydum. Çünkü hani artık Villarreal'de golün diğer adı Sörloth oldu.
Evet, hak etti artık bunu. Elbette Artem Dovbyk diyenler de olabilir. Belki gol kralı da o oldu ama Sörloth hem bir gol sadece eksikle kaçırdı. Son hafta gol kralını kaybetti Sörloth.
Evet, Dovbyk oldu gol kralı gerçekten de.
Aynen, muhteşem bir performans koydu ortaya Sörloth. Sadece 12.3 gol beklentisinden 23 gol çıkarmış. Yani neredeyse 10 gol daha az atması beklenen bir ismin bu kadar çok gol atması olağanüstü bir şey. Artık elit seviye golcü olduğunu kanıtladığı sezonu yaşadı Sörloth.
Kesinlikle.
Bu yüzden direkt onu koymak istedim.
Kesinlikle. Yani bunu bir de böyle underdog bir takımda yapınca aslında daha da kıymetli bir hale geliyor. Az önce dediğin işte gol beklenti oranlarıyla attığı gol sayısı da bunu ayan beyan ortaya koyuyor zaten.
Hı. Yani buradan da şunu söyleyebiliriz. Tekrar Süper Lig'e dönebilir mi acaba diyenler var. Mümkün değil. O tren kaçtı.
Değil.
Şu an 30-40 milyon seviyesinde muhtemelen Atletico Madrid yapma ihtimali var.
Kesinlikle. Evet, o haberleri de gördüm. Atletico Madrid alacak gibi görünüyor ki böyle yani birçok diğer Avrupa takımlarının da radarına girecektir. Atletico Madrid'de çekişeceklerdir. Ancak şu an en güçlü aday gerçekten de Atletico Madrid gibi görünüyor. Öyleyse protokol tribününün bugün sonuna geldik diyebilir miyiz? Ekleyeceğim bir şey yoksa.
Evet, çok güzel sezonlar geçti. Bu sezon da çok keyifliydi.
Hı hı.
Yani Premier Lig olsun, La Liga olsun bize farklı heyecanlar hissettirdiler. O anlamda da keyifliydi. O yüzden yeni sezonda çok keyifli olacaktır bence. Mutlaka bir şekilde underdog takımların etkilisini izlemek daha mutlu ediyor bizi.
Hı hı.
Öyle bir takım yine bekliyorum. Bakalım kim olacak.
Bakalım böyle gerçekten peri masalları bizi de böyle bir hikaye çıkarmamızı sağlıyor gerçekten de. Gelecek sezonlarda neler izleyeceğimizi ben de büyük bir heyecanla bekliyorum. İyi, güzel 11'ler kurduk seninle de. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
<laughs> Protokol Tribünü'nün bugünlük sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalımıza da abone olabileceğinizi hatırlatıyorum. Hoşça kalın.